Şimdi o şu taş var ya, bu. Eğer o kaybolursa ben o zaman öbürkü kardeşini istediğini yaparım ve kaybolurum. Kimin sahibiyimse onun istediği olur, anladın mı? Evet, anladım. Yani sen şimdi beni koruyacaksın, öyle mi? Ben de koruyacağım seni elimdeki silahla. Anladım. Evet, korurum yani. Ne istersen onu yaparım. Merak etme, o iyi birisi. Be belli oluyor. Yani ben o kadar ağır bir şeyler istemem senden. Sadece arkadaş olalım, bu bana yeter. Ah, çok teşekkür ederim. Senin kadar nazik birisi, cömert birisini ilk defa görüyorum şu dilek dileyenler içerisinde. Çünkü dilek dileyen insanlar daha fazla şey ister. Oldukça daha fazla şey ister. Evet, doğru bu. Geldim. Sen yeter ki iste. Geldim. Bana bak. Kardeşim benden bir şey saklıyordu. Hiç bilmedim ne sakladığını. Bana bak. Bir iş çeviriyorlar. Anladım. Ben onu dinlediğimde zaten abi ne yapıyorsun dedi. Ben de zaten düştüm. Sakar mısın? Hayır. Sadece düştüm biraz şüphe çekmesin diye. O da şu turuncu taşı sorunca artık söylemedim. Bak onlar bir şey yapıyor. Biz bunu öğrenmeliyiz. Fakat sen de şunu saklamalısın. Biliyorum saklamalıyım ama sadece şüphemi çekti. Ne yapıyor ki diye. Merak etme. Ben şu kılıcımla bile seni korurum. Belki kardeşine vurmaya bile gelebilir bu olaylar. Oh, ne diyorsun? Sen de malum kardeşinden gıcık oluyorsan şu raddeye kadar gelebilir. Anladım. Peki ilk olarak şimdi ne istiyorsun? Aslında ben ilk olarak sadece dinlenmek istiyorum. Tamam.